Mevsimler ve hava durumu en yaygın soru cevaplarla Türkçe öğrenin. Bugün hava nasıl? Bugün hava güneşli ve sıcak. Yarın yağmur yağacak mı? Evet, yarın yağmur yağabilir. Kış mevsiminde en çok ne giyersin? Kalın mont ve bere giyerim. Yaz mevsiminde ne yapmayı seversin? Yazın denize girmeyi çok severim. Hava çok soğuk mu? Evet, hava gerçekten çok soğuk. Nihat, kar yağışını sever mi? Evet, Nihat kar yağışını çok seviyor. Bugün dışarı çıkmak için ne giymeliyim? Kalın bir ceket giymelisin. Bahar aylarında hava nasıl olur? Bahar aylarında hava ılık ve güzel olur. Merve hangi mevsimi seviyor? Merve en çok ilkbaharı seviyor. Sonbaharda yapraklar neden dökülür? Çünkü ağaçlar kışa hazırlanır. Güneşli havalarda ne yaparsın? Parkta yürüyüş yaparım. Hava sıcaklığı bugün kaç derece? Bugün hava 25 derece. Fırtına ne zaman olur? Fırtına genellikle kış aylarında olur. Deniz kenarında rüzgar var mı? Evet, deniz kenarı genelde rüzgarlı olur. Nihat yağmurlu havalarda ne yapar? Evde kitap okumayı sever. Merve bugün şemsiye aldı mı? Evet, yağmur yağacağı için şemsiye aldı. Bu mevsim hangi mevsim? Şu an ilkbahar mevsimindeyiz. Kışın en soğuk ay hangisidir? Ocak ayı en soğuk aydır. Yazın sıcaklık kaç derece olabilir? Yazın sıcaklık 35 dereceye kadar çıkabilir. Dışarı çıkarken neden mont giydin? Çünkü hava çok serin. Kendini tanıtma Türkçe soru cevaplarla öğren basit ve anlamlı örnekler.
Adın ne? Benim adım Elif. Ahmet kim? Ahmet benim arkadaşım. Nerelisin? İzmirliyim. Kaç yaşındasın? 25 yaşındayım. Ne iş yapıyorsun? Öğretmenim. Hangi şehirde yaşıyorsun? İstanbul'da yaşıyorum. Hobilerin neler? Kitap okumayı ve yüzmeyi seviyorum. Evli misin? Hayır, bekarım. Hangi dilleri konuşuyorsun? Türkçe ve İngilizce konuşuyorum. Ailen nerede yaşıyor? Ailem Ankara'da yaşıyor. Hangi okula gidiyorsun? Üniversite öğrencisiyim. Kendini 3 kelimeyle tanımlar mısın? Çalışkan, sabırlı ve dürüstüm. Elif ne iş yapıyor? Elif hemşire. Hastanede çalışıyor. Elif hangi üniversitede okuyor? Elif İstanbul Üniversitesi'nde okuyor. Hafta sonları ne yaparsın? Genellikle sinemaya giderim. Seninle tanıştığıma memnun oldum. Ben de memnun oldum. En sevdiğin renk nedir? Mavi. En sevdiğin yemek ne? Mantı. Kendin hakkında kısa bilgi verir misin? Adım Ahmet, 25 yaşındayım, öğretmenim ve İstanbul'da yaşıyorum. Yeni arkadaş edinmeyi sever misin? Evet, yeni insanlarla tanışmayı çok severim.
Renkler dünyasına yolculuk basit Türkçe soru cevaplarla öğren. Sarı rengi sever misin? Evet, sarı rengi çok seviyorum. Ahmet'in en sevdiği renk hangisi? Ahmet'in en sevdiği renk mavidir. Merve kırmızı rengi sever mi? Evet, Merve kırmızı rengi çok sever. Güneşin rengi nedir? Güneşin rengi sarıdır.
Denizin rengi genellikle nasıldır? Denizin rengi mavidir. Kırmızı hangi duyguyu temsil eder? Kırmızı aşkı ve tutkuyu temsil eder. Ahmet hangi renk tişört giyiyor? Ahmet beyaz bir tişört giyiyor. Merve'nin çantası ne renk? Merve'nin çantası pembe. Yeşil rengi hangi mevsimi hatırlatır? Yeşil renk ilkbaharı hatırlatır. Siyah renk neyi ifade eder? Siyah güç ve ciddiyeti ifade eder. Gökkuşağında hangi renkler vardır? Gökkuşağında kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor renkler vardır. Ahmet yeni arabasını hangi renkte aldı? Ahmet yeni arabasını gri renkte aldı. Merve odasını hangi renge boyamak istiyor? Merve odasını açık maviye boyamak istiyor. Kahverengi hangi nesnelerde sık görülür? Kahverengi ağaçlarda ve toprakta sık görülür. Sarı mı, turuncu mu daha parlak bir renktir? Sarı daha parlak bir renktir. Ahmet'in telefon kılıfı ne renk? Ahmet'in telefon kılıfı siyah. Merve'nin gözleri ne renk? Merve'nin gözleri kahverengi. Hangi renk huzur verir? Mavi renk huzur verir. Kırmızı mı, mavi mi daha sıcak bir renktir? Kırmızı daha sıcak bir renktir. Sence beyaz hangi duyguyu temsil eder? Beyaz saflığı ve temizliği temsil eder.
Sahilde Türkçe konuşalım. Sahile ne zaman gitmek istersin? Hafta sonu sahile gitmek isterim. Deniz kenarında yürümeyi sever misin? Evet, deniz kenarında yürümeyi çok severim. Seda denizde yüzmeyi biliyor mu? Evet, Seda çok iyi yüzüyor. Fatih kumsalda ne yapmayı sever? Fatih kitap okumayı ve güneşlenmeyi sever. Hava bugün denize girmek için uygun mu? Evet, hava güneşli ve deniz çok güzel. Denizde yüzerken neye dikkat etmeliyiz? Can simidi takmalı ve derine gitmemeliyiz. Kumsalda hangi oyunları oynayabiliriz? Voleybol oynayabiliriz veya kumdan kale yapabiliriz. Fatih güneş kremi kullanıyor mu? Evet, her zaman güneş kremi kullanır. Seda plaj çantasında neler taşıyor? Havlu, su, şapka ve güneş kremi taşıyor.
Denizde balık görmek mümkün mü? Evet, bazen küçük balıklar görebiliriz. Sahilde ne tür yiyecekler yenir? Genellikle sandviç, meyve ve dondurma yenir. Sahilde çöp atmak doğru mu? Hayır, çöpleri çöp kutusuna atmalıyız. Fatih denizde kaç dakika yüzdü? Yaklaşık 20 dakika yüzdü. Seda deniz kabukları topluyor mu? Evet, her sahil gezisinde deniz kabukları toplar. Deniz kenarında kamp yapmak mümkün mü? Evet, bazı sahillerde kamp yapmaya izin veriliyor. Sahilde hangi saatlerde güneşlenmek daha güvenli? Sabah erken saatlerde ve akşamüstü daha güvenlidir. Fatih kumsalda ne zaman fotoğraf çekiyor? Genellikle gün batımında fotoğraf çeker. Seda en çok hangi sahili seviyor? Seda en çok Kaş sahilini seviyor. Denizde yüzerken yalnız olmak güvenli mi? Hayır, mutlaka birileriyle birlikte yüzmek gerekir. Kumsalda hangi eşyalar gerekli? Şemsiye, havlu, su ve gözlük gereklidir.